Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyorum yedinci bölümle. Yok, Döner Efsanesi oynuyorum yedi. Ya hoş geldiniz. Ve oyunumuza giriş yapalım. Bu arada videoyu yirmi yirmi üç dakika çekeceğim. Evet, en son bin kırk liramız vardı. Evet, başladık. Çabuk çabuk, doğru doğru. Evet.
Ne istersen.
Abim bu ne ya? Ya kıllı kıllı buraya gelinir mi Allah'ını seversen? Ya kıllı kıllı buraya geliyor utanmaz herif. Kıllı kıllı buraya gelinir mi? Utan lan. Utan lan. Abi benim iki bin, iki bin dört yüz liraya ihtiyacım var. Niye diye sormayın, ihtiyacım var abi. Ay yanma yanma. Evet. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Ver paramı. Şu an ım, iyi gidiyoruz. Ha, pişir pişir pişir. Üç tane mi lazım? Bak teyzeciğim lütfen bir tane iste. Teyze, evet bir tane istedi. Harikasın be ablam. Hadi bakalım. Bu ne lan? Evet çok güzel. Al teyze. Lan oğlum bak paramı çalma. Allah'ım. Çocuğum sen kaç tane istiyorsun al. Al şunu da. Bir de şunu yapalım. Şunları doldur sen de. Ben ne bu böyle ne böyle şaşkın şaşkın bakıyorsun. Yanmasın bu arada. Al şunu. Dur bekle. Al al al. Lan bak. Çalıyordu. Çalıyordu, son anda şey yaptım. Neyse al şunu. Abi bir tane daha mı istiyorsun? Tamam. Hadi hadi. Al. Al al. Al.
Tabii ki.
Hadi şunu yapak da evet. İki tane, ikisine de aynı anda vereceğim. Verdim. Evet, bin iki yüz liramız var. Hadi. Heh. Ne boş bakıyorsun sen de be.
Hemen geliyorum.
Hadi. Hadi hadi. Lan yanıyor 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 yanıyor. Yanıyor yanıyor. Son anda tuttum, son anda tuttum.
Ay ya bu ne abicim? Hamile misin? Hamile misin bu tip ne? Abi bir tane takipçimin babasıymış bu. <laughs> Şaka yapmıştır ya. Bir tane takipçimin babasıymış. <laughs> Oğlum, oğlum oyunda babana benziyor mu? Bu babana mı benziyor şu hamile dediğim? Allah Allah. Hı. Abi. Abi tamam. Abi şu an çok istediler. Şimdi dört tane döner. Dört tane bak, dört tane. Dört tane hemencecik yaparız diye düşünüyorum. Ama bazıları tabii sinirleniyor. Tamam, dört taneyi yaptık. Al şunu. Al şunu. Lan.
Sorun değil.
Oğlum. Tamam sinirlenme bir dur. Getiriyoruz herhalde. Al şunu. Hadi abi. Tamam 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 hadi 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 hadi. Bir bak hırsızcığım, sen gelirsen ben seni döverim. Ben seni döverim bak, sen de biliyorsun bunu. Hadi. Hadi hadi hadi. Şunları da bir dolduralım. Sen de boş boş durma, bir şeyler yap. Tamam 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 tamam. Al şunu. Abi yirmi yedi saniyemiz var. Abi lan sardım sardım abi, sardım be. Abi sardım, zamanım yoktu. Zamanım yoktu, sardım. Başka çarem yok. Hadi. Nasıl doksan üç? He. Lütfen lütfen. Hadi dol. Lütfen. Hadi. Bir tane bir tane aldım. Oh. Oh oh oh. Yes. üç yüz elli iki tamam. on beş müşteri yaptım lan ilk defa. Abi bin üç yüze bir şey alabiliyoruz mu? Lan tot tot nereden çıktı?
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı.
Hadi abi. Evet. Hmm, ne yapabiliriz? Bu ne?
Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
Hmm. Abi şimdi şimdi ben ne yapacaktım? iki bin dört yüzdür. Dur şimdi ben ne alsam? Dur bekle, bakıyorum şimdi şuradan alacağım şeyi bir seçelim. Hmm.
Durun arkadaşlar, bakıyorum. Kızmayın. Hmm. Aa, ben bunu alacağım.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor. Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor.
Yok, bu değil. Bu değil. Bu değil.
Ona bir şey yapmayın. Döneri kesmek için bir elektrikli makine döneri otomatik olarak keser.
Ha, bu işte. Bunu alacağım. üç yüz, üç bin altı yüz lira lazım bana.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık bunu oynayabilirim.
üç bin altı yüz zor. Ama bugün ne bileyim yani üç yüz, üç yüz altmış lirayı bunu yapar mıyız bilmiyorum. Zaten videoyu yirmi üç dakika yapacağım. Hatta yirmi beş yapayım lan sizin için. Videoyu yirmi beş dakika yapacağım. Hadi hadi. Hadi. Doldur şunları.
Hemen geliyorum.
Hemen geliyorum diye. <laughs> Hadi hadi. Doldur doldur şunları. Al şunu abi. Bak dilenci geldi, dilenci. Dilenci geldi. Hıyar oğlu hıyar. Bugün paramı asla çalamayacaksın. Çalarsan var ya döverim seni. Ama dövülmüyor ki. Ya niye dövül dövemiyoruz biz bunu? Abi yanacak, yanacak, yanacak. Üç tane döner istiyor hepsi. Tamam. Çok güzeliz. Al şunu, al şunu, al şunu. Lan bak paramı çalma. Öldüreceğim ben bunu. Ver paramı. Hadi hadi hadi. Abi bitti bitti tamam, sıkıntı yok, yedeklerimiz vardı. Tamam. Hadi. Evet inşallah. Hmm. Dur abi, dur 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 dur. Hadi tam doldu. Hadi. Tamam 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 hadi hadi. Döner yanmasın. Sen de boş boş uyuma. Bir şeyler yap. Hadi abi bitiyor bitiyor bitiyor, döner bitiyor. Abi bak otomatik olarak bunu kesmek lazım ya. Baksana.
Hadi. Abi bir tane daha mı? Tamam. Tamam, dört tane istiyorlar. Dört tane istiyorlar. Abi dört tane oldu. Hadi. Aa, tamam tamam tamam. Ya istemeseydin de neyse. Hadi. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Al şunu, al şunu. Hırsız gelme bak, geliyor bak, geliyor bak, geliyor. Öldüreceğim ben bunu. Hadi hadi. Yap şunları, yap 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 yap. Tamam doğru. Çok güzel gidiyoruz hadi. Yaparız. Abi şimdi ikisini de aynı anda verdik, tamam. Yanıyor, yanma. Bir şey para yoktu ki. Gerizekalı. Gitti. Abi atlet de geldi bu. Ya niye buraya atlet de geliyorlar? Anlamadım ben bunların derdini. Sürekli atletle mi geliyor geliyor bunlar? Al şunu. Uf. İkisini aynı anda verdim. Tamam. Abi bak ben dedim yedek yapayım bunu yoksa bitecek dedim. Abi bak. Neyse. Ya bu, ya bu atlet de yine geldi. Hamile yine geldi. Bir tane takipçimin babası yine geldi. Hı. O benim babam diyor bana. O benziyormuş. Öyle. Bir tane dön istiyorsun al. on lira verdi. Niye on lira veriyorsun lan? otuz lira versene. otuz lira ver. Abi dilenciye verecek halim yok tabii. Dilenciye niye vereyim? Para vermiyor. Bak bak dükkanı kokuttu bir de böyle gülüyor. Sinsi. Sinsilik yapacak. Ya sen de bir kızma ya. Çocuksun çocuksun. Al abi. Abi bak döner hepsi. Abi bak her gün bir tane video çekiyorum. Hiç beğenmiyorsunuz videoları. Abone olmuyorsunuz. Ben boşu boşuna mı çekiyorum bunları ya? İnsan bir abone olur, like atar. Yok. E siz bir şey yapmıyorsunuz ki. Siz sadece izliyorsunuz. Yani bir like atın. Şimdi like atın demeyelim de. Sol. dört tane yirmi lira. Lan döv şunu. <laughs> Dövdüm. bin sekiz yüz liramız var. bin sekiz yüz yirmi. Oo dört yüz yirmi. on altı müşteri yapmışız. Hmm.
bin sekiz yüze bir şey alamayız. Abi yok ya. Otomatik olarak onu alsam mı?
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı.
Neyse dur.
Ne yapalım?
Abi çekil ya sen de ya. Ne alabiliyoruz? Abi döner efsanesini çok seviyorum ha. En sevdiğim oyunlardan biri. Hmm. Şimdi ne alsam? Ne alsam diye düşünüyorum. Hmm. Dur bekle. dört yüz altı yüz milyon alıyoruz. Hmm. Aa, ben bunu alacağım.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Tamam. Tamam, iki bin dört yüze onu alıyorum abi. Alacağım. Zamanımız var da onu, al onu alabiliriz. Zamanımız var. Alamazsak bir şey olmaz. Bir sonraki videoda alırız. Ya abi yok ya. yirmi beş dakika çekmeyeyim. yirmi üç, yirmi üç dakika çekeceğim arkadaşlar videoyu. Zaten her gün video yapıyorum. Yoruluyorum. Al abi. Hadi sen de bir dol ya. Şunu yapayım da şimdi yedek şey lazım. Hadi. Hadi hadi. Çok hızlı yap. Hızlı yap. Çok hızlı yaptık evet. Ver şunu. Tabii tabii hadi. Şu an çok iyi gidiyoruz. Al şunu. Al şunu. Al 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 al. Bir tanesi şey istiyor. Tamam abi. İkisine de aynı anda ver. Evet şu an. Ya bak hırsızcım seni öldürürüm ha. Ya bu hırsızı öldürün ya. Bu ne? Ben bunun acısını mı çekeceğim her gün? Abi bak. Arabi Arabi. Boş boş bakma lan sen de. Hadi abi hadi. Al abi. Al al al. Al al. Al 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 al. Al. Abi çok iyi gidiyoruz. Ne böyle boş boş durmayayım da ben de. Şunları yap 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 yap. Abi çok istiyorlar. Çok istiyorlar.
Abi dur. Hangi birinize vereyim ki ben ya? Abi iki, dört, beş tane istiyorlar. beş tane istiyorlar. Neyse tamam, bir şey olmaz. on beş tane yaptık ki çoktan. Hanginize vereyim, sana vereyim. Yaptık oğlum beş taneyi çoktan. Hadi hadi. Yap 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 şunu. Hadi. Bak paramı çalma. Öldürürüm seni. Abicim ne kızıyorsun, bir dur. Hadi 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 hadi. Bir tane döner. Yap şunları sen de be. Şu an iki bin yetmiş dört liramız var, evet. dört bin lira lazım. dört bin lira. Abi dört bin lira. İki tane döner. İki tane döner. İki tane döner hemen yaparız. Hatta yok. Dört tane döner istiyorlar abi. Dört tane yaparız. Tamam. Şunu hazır et. Hadi. Durun, sinirlenmeyin bir ya. Durun. Öküz değiliz biz. Flash değiliz lan. Çalarsa vallahi döverim ha onu. Huy herif. Ya bak çocuğum, sen de ne ağlıyorsun ya? Bir dur. Allah Allah. Beni flash zannediyor bunlar ha. Flash mıyım ben? Abi bizimki yine geldi. Abi üç tane döner mi lazım? Tamam. Yaparız. Nurettin hadi Nurettin.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Senin boş boş bakma. Hadi hadi hadi. Tamam oldu oldu. Abi yanmadan onu almam lazım. Yanma. Son saniye aldım. Son saniyelerin kralıyım ya. Hadi. Lan bak paramı çalma. Öldüreceğim seni bir gün ha. Oh. Paralar yağıyor. Abi. Abi bitme. Bitmiş. Çok kötü oldu. Ya Allah kahretsin ya. Başaramadık, başaramadık, başaramadık. Hay dört. Dört, dört, dört.
iki bin dört. iki bin dört liraya ihtiyacımız var. iki bin dört. iki bin dört. Daha zamanımız var. Daha zamanımız var. iki bin dört. iki bin dört, iki bin dört. iki bin dört değil lan. Oğlum benim kafam mı karışık?
Tabii ki.
iki bin dört değil. Abi yok, benim kafam karıştı. Hadi hadi. İki tane döner hemen geliyor efendim. Hemen geliyor efendim. Bak bu kesin iki tane ister ha. Ne ara bitirdiniz abi patatesi? Bak ben dedim bu kesin iki tane ister dedim. Ya yirmi seviyesinden azmış. Bana ne? Bana ne? Al. İkisine de aynı anda verdim. Hırsızcığım para yoktu. Niye boşu boşuna geliyorsun ya? Hı. Lan oğlum ya, saramadım saramadım. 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 Hadi. Çok güzel. Abi doksan beş. Hadi bir müşteri gelsin.
Emrinizdeyim.
Şu yedek patatesi yapalım. on lira tamam. Hadi abi. Hadi. Bugün ben onu yapacağım abi. O şeyi alacağım ben. O şeyi alacağım. O şeyi alacağım ben abi. Yanma sen de bir dur. O, bugün o şeyi alacağım. Alacağım abi o şeyi. Heh. Elimden geleni yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Lan paralarımı çalma lan. Ya bir yandan hırsız geliyor, bir yandan dilenci geliyor lan. Bir yandan dilenci geliyor. Oha yani bir yandan dilenci geliyor, bir yandan şu geliyor, hırsız geliyor. Oğlum oyun iyice zorlaşmaya başlıyor he. Abi çok güzel. Çok güzel. Çok istedi. Çok istedi. Hadi dört tane döner. Dört tane döner. Dört tane yaparız hemen.
Hadi. Oha çok güzel gidiyoruz.
Hemen geliyorum.
Hadi ya. Evet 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 hadi hadi. Abi evet. iki bin dört yüze ulaştık, çok güzel. iki bin beş yüz yapalım aslında. Neyse. Yedek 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 patates yapalım hemen.
Sorun değil.
Hadi abi. Hangi birinize vereyim ben ya? Hadi abi. Abi. dört beş tane pizza, beş tane pizza. beş tane pizza. Tamam beş tane yaptık. Yaptık abi. Dur bak hırsız gelme. Hırsız lütfen gelme. Tamam gelmedi. Hadi. Hırsız geldi bu sefer. Ha, gelmedi. İlk defa gelmedi.
Ne istersen.
Dur. Dur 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 dur. Al şunu. Dur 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 dur. Yes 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 hadi. Abi doksan üç. doksan üç. Hadi. Ya yok olmadı olmadı olmadı. Olmadı. Neyse iki bin beş yüz liramız var. Hadi. Dükkandan bir şey alalım. Oo, her şeyi alabiliyoruz.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Abi ya. Şimdi bunu mu alsam?
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Bunu mu alsam?
Patates, patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Ben bunu alacağım.
Sadece rahatlayın.
Sonra da bunu alacağım lan.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Sonra bunu alacağım. Neyse arkadaşlar. Videomuz bitti. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Her gün video çekiyorum. Aralıksız her gün video çekiyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve şimdi hepinize bay bay.